Pasliga'da birinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Ayaksızlar, e, diğer tarafta ise Burgaz Boys vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. E, ligde iki tane centilmen takım. Gerçekten şahane bir maçtı. Güzel bir galibiyet aldınız. E, takım gerçekten bu sezon oturtmuş şekilde galibiyetlerine devam ediyor. E, neler söylemek istersin maç hakkında Erdi abi?
Pasliga ailesine öncelikle hayırlı akşamlar dilerim. Ee, güzel bir Türkiye finalinden sonra e, Ayaksızlar takımı olarak ilk maçımızı aldık. Ee, rakibimiz Bursa'da e, daha önce başka liglerde final oynamış. Ee, buna benzer bir sürü başarısı olan Burgaz Boys'tu. Eren takımı, Eren kardeşimin takımıydı. Centilmence geçen bir mücadele başından sonuna kadar e, kafa kafaya geçti. Sadece e, iki takımın arasındaki tek fark, biz bulduğumuz bütün hemen hemen pozisyonları değerlendirdik. Onlar çok kaçırdılar. üç ya da dört farkla kazandık diye biliyorum. Takımımı tebrik ediyorum. Her geçen gün üstüne koydukça devam ediyoruz. Ee, üstüne koyarak devam ediyoruz. Burgaz Boys'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Kardeşlerime teşekkür ederim. Centilmen bir e, takım kendileri. Her ligde e, istenen bir takım. Adından söz ettiren takım. E, başarılı e, geçmişi olan bir takım. Bu uzun zamandır oynamıyorlar zaten belliler. Biz, bu sezon başladılar bizim ligde. E, henüz daha adapte olamadılar. Bitiricilikleri e, yani forvetleri geldiğinde başarılı olacağına inandığım bir takım. Rakip takıma teşekkür ederim. Kendi takımımı da tebrik ederim. E, bundan sonraki rakibimiz şampiyonlardan bir tanesi olacak diye umuyorum. Gaddars ya da B R S'yi düşünüyoruz. E, ayağınızı denk alın, geliyoruz. Şanlı Ayaksızlar geliyor. Herkese hayırlı akşamlar.